Arkadaşlar merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu ikinci mini deneme sorularının arkadaşlar çözümünü yaptım. Açıklama kısmında P D F linki var. Oradan P D F'leri indirebilirsiniz. Önce soruları çözmediyseniz siz çözebilirsiniz diyelim ve soruların çözümüne geçelim. Birinci soru arkadaşlar. Marangoz Ahmet Usta dikdörtgenler prizması biçimindeki kerestenin demiş bir bölü sekizini kestiğinde orta noktasının demiş kök iki bölü iki santimetre kaydığını görmüştür. Kerestenin boyu yaklaşık kaç santimetre olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi kerestenin boyunu arkadaşlar ister sekizin katı yani sekiz K deyin. Ancak biraz daha geniş tutarsanız daha güzel olacak. Çünkü orta noktayı bulacaksınız ya. Yani sekiz K yerine on altı K yazıyorum kerestenin tamamını arkadaşlar. Bunu tam ortadan böldünüz. sekiz K bir tarafta, sekiz K bir tarafta. Sonra e, ne diyor bize? sekizde biri gitti. sekizde biri ne yapıyor arkadaşlar? iki K. O zaman iki K'yı bir taraftan kestiniz, attınız arkadaşlar. Geriye ne kaldı? on dört K kaldı arkadaşlar. Bu ortadaki sekiz K bu sefer ne yapacak? Orta nokta yedi K olacak. Değil mi? Ve K birim kayacak. Bu kaydığı işte K birim arkadaşlar kök iki bölü iki santimetre oluyor. E, toplam on altı K değil miydi? Çarp on altı ile evet sekiz kök iki geliyor. Bu da arkadaşlar altmış dört çarpı ikiden kök yüz yirmi sekiz yapar. Bu da arkadaşlar biliyorsunuz kök yüz yirmi bir ile evet kök yüz kırk dört arasında değil midir? Yani arkadaşlar on bir ile on iki arasında olduğunu buradan görebiliriz. Cevap Denizli. otuz ikinci soru arkadaşlar. Ülkemizde bazı köylerde aynı ad ve soyadlarından diyor birçok kişi bulunmaktadır. Bir A köyünde çok bulunan ad ve soyadlarının sayısını gösteren tablo aşağıda verilmiştir diyor. E, A köyünde çok bulunan bazı ad ve soyadları sayısı tabloda verilmiş arkadaşlar gördüğümüz gibi. Ne diyor? Tablodaki kişilerden birine mektup geldiğinde e, adının Hüseyin veya soyadının Yılmaz olma olasılığı. Burada arkadaşlar birleşim var. A birleşim B'nin olasılığı diyeceğiz. A'nın olasılığı artı B'nin olasılığı. Kesişim olasılığını çıkartacağız arkadaşlar. Şimdi A'nın olasılığı adı Hüseyin olanların olma olasılığı diyelim. Hüseyin'in hemen kişi sayısına bakalım. Yani kaç kişi Hüseyin isminde. Hemen bakıyoruz. Topladık arkadaşlar. iki, bir daha üç. üç daha ne geldi? altı. Bir de soyadı Yılmaz olan. Onlar da arkadaşlar B olayı olsun. Yılmazları topladığımız zaman arkadaşlar bakın beş, beş daha on geldi. O zaman arkadaşlar A'nın olma olasılığı toplamdaki bir de kişi sayısına bakalım. Bir de şuna da dikkat edelim. Hem Yılmaz hem Hüseyin olan da kaç kişi var? üç kişi var arkadaşlar. Bunlar da kesişim. Şimdi toplamda da arkadaşlar Şunları toplayalım. Ali isminde arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı bir renk alayım. Şöyle sekiz kişi olduğunu görüyorsunuz. E, Mehmet'te yedi kişi zaten değil altı idi. Mustafa'da arkadaşlar buradan dokuz kişi olduğunu görüyorsunuz. Toplamda otuz kişi var. O zaman Hüseyin olma olasılığı arkadaşlar bakın altı bölü otuz. Yılmaz olma olasılığı on bölü otuz. Kesişimde arkadaşlar Hüseyin Yılmaz olma olasılığı da üç bölü otuz. Düzenlersek arkadaşlar buradan on altıdan üç çıkardığımızda on üç bölü otuz olduğunu, yani Edirne olduğunu görebiliriz. Diğer soru arkadaşlar Px eksi üç polinomunun katsayılar toplamı yedi. Hemen katsayılar toplamında ne yapıyorduk? X yerine bir. X yerine bir yazdığınızda P eksi ikinin yedi olduğunu görüyorsunuz. E, Q'nun sabit terimi de arkadaşlar dörtmüş. Hemen Q üç x artı birde x yerine sıfır yazalım. Oradan Q birin de arkadaşlar dört olduğunu görüyoruz. Şimdi burada verilen ifadede n değeri bizden isteniyor. Şimdi biz bu bilgileri kullanacağız. O zaman p eksi iki elde etmek için x'e ne veririm ben bu ifadede? X yerine üçü yazarım. X yerine üç yazdığım zaman dikkat edin p'nin içi eksi iki olur. Q'nun içi de bir olur. O zaman arkadaşlar x eşittir üç için diyorum. iki çarpı p eksi iki oluyor. Eksi q bir eşittir üç n artı altı eksi beş. Şimdi p eksi iki zaten arkadaşlar bakın yedi bulmuştuk. iki çarpı yedi on dört. Eksi q bire bakalım. O da dörttü. Karşı tarafta üç n artı bir var. Buradan arkadaşlar üç n dokuz olur. N de üç gelir. Cevap Ceyhan'dır. otuz dörde baktığımızda arkadaşlar x eksi iki, eksi iki üzeri x yerine eksi iki yazalım. Y yerine eksi beş yazalım. Ne geliyor? Eksi iki. Bakın orada eksi y var. O ne yapar? Artı beş yapar arkadaşlar. Artı y üzeri demiş. Yani eksi beş üzeri arkadaşlar eksi x var. Eksi x ne gelir? iki. Eksi x ile y'nin çarpımı. Çarptığımızda eksi iki ile eksi beşi o da ne yapacak? on yapacak. Eksi iki üzeri üç. Eksi sekiz artı yirmi beş eksi on. yirmi beş eksi on sekiz. Cevaplar arkadaşlar. Yani cevabımız yedi Ceyhan'dır. otuz beşte arkadaşlar aşağıda verilen kutuların içerisinde birden on beşe kadar olan doğal sayılardan demiş. Tek olanlar yerleştirilmiştir. Gördüğünüz gibi bir, üç, beş diye devam ediyor arkadaşlar. İlk kutuya bir, son kutuya on beş sayısı yazılmış. Kutulara yerleştirilen artışı iki sayı arasında büyük sayının bir eksiği kadar, bakın bir eksiği kadar boş kutu bırakılmıştır. Sayılar soldan sağa doğru arttığına göre şekilde kaç kutu vardır diyor. Şimdi arkadaşlar birinci yazıldığı yerde bir kutu. Şimdi bir de üç yazılmış ya. O zaman arkadaşlar üçe kadar, yani üç de dahil olmak şartıyla, yani bire üç daha eklendi. Ne oldu? dört kutu oldu. Aslında bir kutu vardı. üç daha ekledik, dört oldu.
Daha sonra beşin yazıldığı kutu sayısına dikkat ederseniz beş kutu daha eklenmiş olur. Çünkü arada dört boşluk var. Sen de beşinciye beş yazıyorsun. Aslında ne yapıyorsun? beş kutu eklemiş oluyorsun. Yani bir sonra da ne olacak? Bir sonrakinde ne olacak arkadaşlar? altı tane boşluk olacak. yedinci kutuya yedi yazacaksın. Aslında sen ne yapacaksın? yedi kutu daha ekleyeceksin. Yani bu şekilde bunu devam ettirdiğinde en sonda on beş kutu eklemiş olacaksın. Yani arkadaşlar kısacası e, burada ardışık tek sayıların birden on beşe kadar olan tek sayıların toplamı bizden isteniyor. Burada e, eğer son terimi n alırsan n artı bir bölü ikinin karesidir toplamı. Ama son terimi iki n eksi bir alırsan direkt n karedir. Ben son terimi n olarak alıyorum. on beş artı bir bölü ikinin karesi diyorum. Yani on altı bölü iki sekiz, sekiz bölü, pardon sekizin karesi ne geliyor? altmış dört oluyor arkadaşlar Ceyhan. otuz altı arkadaşlar Beril bir mağaza için takı tasarlamaktadır. X tasarladığı takı sayısını belirtmek üzere takı tasarlama süresini diyor. F'in tersinde x saat olarak söylemiştir. Şimdi fx fonksiyonu verilmiş arkadaşlar. Beril kırk parça takıyı kaç saatte tasarlayabilir diyor. Şimdi arkadaşlar ya fonksiyon tersini bulursunuz. Sonra oradaki x yerine kırk yazarsınız. Veya direkt arkadaşlar ifadeyi kırka eşitleyebilirsiniz. Yani x kare eksi sekiz x artı yirmiyi kırka eşitlediğinizde x kare eksi sekiz x eksi yirmi eşittir sıfır gelir. Bu da arkadaşlar x eksi on ile x artı ikinin çarpımıdır. Yani x buradan on veya eksi iki gelir. Tabi eksi iki saat olamayacağı için cevabımız on saat yani Bursa olacak arkadaşlar. otuz yedide arkadaşlar A ve B doğal sayıları için yandaki şekilde bir işlem e, çarkı verilmiş. Aynı kurallarla hazırlanan yandaki işlem çarkında diyor. E, K artı L çarpı N artı M ifadesinin değeri nedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada verilene bakalım. Gördüğünüz gibi A çarpı B arkadaşlar ne verilmiş? doksan altı verilmiş. Tamam, bir de B bölü A'ya bakın. B bölü A'da ne verilmiş? üç bölü iki verilmiş. O zaman B bölü A arkadaşlar üç bölü iki ise ben burada B'ye üçün katı, A'ya da ikinin katı diyebilirim. Sonra A çarpı B de arkadaşlar ne olur o zaman? altı K kare olur. Yani üç K ile iki K'nın çarpımı. Ne eşitmiş? doksan altıya. Hemen doksan altı eşitlerim. Oradan K'nın karesini arkadaşlar on altı bulurum. doksan altı bölü altıdan. K buradan dört veya eksi dört gelir. Tabii ki doğal sayı dediğimiz için A ve B'ye K dört olacak. O zaman A arkadaşlar üç K olduğundan dolayı, pardon A iki K'ydı. O zaman sekiz olur. B de üç K'ydı arkadaşlar. O da on iki olur. Şimdi K'yı bulalım. K'nın olduğu yere bakın arkadaşlar. Ne var? A artı B var. Yani A ile B'yi topla diyor. A ile B'yi topladığım zaman ne geliyor? yirmi. L'ye bakıyorum. B'den A'yı çıkar diyor. Yani on ikiden sekiz çıkar dört. M'ye bakıyorum. A'yı B'ye böl diyor. Yani o da zaten iki bölü üç olur.
N de arkadaşlar A eksi B yani sekiz eksi on iki de eksi dört olur. Bunları yerine yazdığımız zaman K yirmi artı L ile N'i çarparsam yani dört L eksi dördü çarparsam eksi on altı artı iki bölü üç. Burada arkadaşlar cevap ne geliyor? dört artı iki bölü üç geliyor. Bu da arkadaşlar üç, dört, on iki, iki ekle on dört bölü üç olur cevabımız. O da arkadaşlar Bursa olur. otuz sekiz arkadaşlar bir kenarın uzunluğu altı metre olan kare şeklindeki bir bahçe S bir ve S iki olacak şekilde iki bölüme ayrılmıştır. S bir bölümüne metrekare maliyeti üç T L, S iki bölümüne metrekare maliyeti dört T L olan çiçeklerden dikilecektir diyor. Çiçek dikiminin minimum maliyeti kaç T L'dir diyor arkadaşlar. Şimdi şuradaki alanları bulalım. Birim kareleri yani metrekareleri bulalım. Sonra bunları üç ve dört ile çarpıp maliyetleri bulalım. Şimdi S birin alanı arkadaşlar bir kenarı x, diğer kenarı altı eksi x'tir. Alanda bu x'in çarpımı olacağından dolayı altı x eksi x kare olur buradaki S birin alanı. S ikinin alanı da arkadaşlar tüm alan zaten otuz altı değil miydi? Bundan S biri çıkarırsınız. Yani altı x eksi x kareyi çıkarırsınız. Orası da otuz altı eksi altı x artı x kare gelir. Sonra S birin alanını üç ile çarpıp oradaki maliyeti bulursunuz. üç çarpı altı x eksi x kare. Yani arkadaşlar on sekiz x eksi üç x kare yapar. Diğerinin maliyeti arkadaşlar şu, bunu da dört ile çarpalım. Şuraya yazalım direkt. yüz kırk dört eksi yirmi dört x artı dört x kare yapar. Bu iki maliyeti toplayalım. Toplam maliyeti bulalım arkadaşlar. Bu da x kare eksi altı x artı yüz kırk dört yapar. Fonksiyonumuz bu. Bunun e, minimum maliyeti istiyor. Bu bir parabol arkadaşlar. İsterseniz parabolün k değerini bulursunuz. Önce r'yi bulup sonra k'yı bulursunuz. Ya da tam kare yapın. Tam kare yaptığınız zaman bu arkadaşlar x eksi üçün karesi. Çünkü x kare eksi altı x artı dokuz ya. Artı yüz kırk dörtten dokuzu diğer tarafa verdiğiniz için yüz otuz beş kaldı. Buradaki arkadaşlar yüz otuz beş işte minimum maliyettir. Aslında e, oradaki k değeridir. Değil mi? O da cevap arkadaşlar buradan ne gelir? Adana yüz otuz beş gelir. otuz dokuz arkadaşlar ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Hemen burada yarım açıları kullanalım ve şu biri önce yok edelim. Kosinüsün arkadaşlar içinde eksi bir olan yarım açı formülünü kullanıyorum. iki kos kare x eksi bir buradaki artı biri götürmek için. Aşağıdaki de zaten sinüsün yarım açısı iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x değil midir? Burada ikiler de gidecektir. Kosinüsün biri gidiyor. Yukarıda bir kosinüs, aşağıda da sinüs x kalıyor. Kosinüs bölü sinüs de biliyorsunuz kotanjant x olduğu için cevabımız Denizli olur.
kırkıncı soru arkadaşlar, Sinan T Y T ve A Y T denemelerindeki netlerini artırmak için on beş günlük ara tatilde. İlk gün yüz elli soru, yüz elli matematik sorusuyla başlayıp her gün bir önceki günden on soru daha fazla çözmeyi. Şimdi burada bir arkadaşlar aritmetik dizi oluşmuyor mu? Ne yapıyor? yüz elli ile başlıyor. Sonra on artarak devam ediyor. Yani yüz altmış, yüz yetmiş diye devam ediyor. Buradaki ortak fark arkadaşlar A bir yüz ellidir. Ortak farkı D ile göstereyim. D de arkadaşlar ondur. Çünkü onlar artarak devam ediyor. Buradan genel terimi bulabilirsiniz. Şimdi diğerine bakalım. Soruyu bir okuyalım. iki yüz kırk e, fizik sorusuyla başlayıp iki yüz kırk ile başlıyor arkadaşlar. E, her gün bir önceki günden beş soru daha az çözüyor. Yani iki yüz otuz beş ile devam ediyor. iki yüz otuz şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Yani beş azalarak devam ettiği için buradaki e, oluşan aritmetik dizinin arkadaşlar birinci terimi, ona da B bir diyelim, iki yüz kırk. E, ortak farkı da ona R ile gösteriyorum. beşer azalarak gittiği için arkadaşlar eksi beş diyorum. Şimdi bizden istenen ne? Sinan'ın kaçıncı günde çözdüğü matematik ve fizik soru, e, sorularının sayısı eşit olur diyor. Şimdi arkadaşlar yani A N ile B N, burada iki tane dizimiz var. Bunlar ne zaman birbirine eşit olur diyor. Ne yapacağım? Genel terimleri bulacağım her ikisinin. Genel terimleri eşitleyeceğiz ve oradan N'i bulduğumuzda kaçıncı gün olduğunu bulmuş olacağız. Hemen arkadaşlar A N'i bulalım. A N nedir? A bir artı yani yüz elli artı N eksi bir çarpı ortak fark yani D. Buradan arkadaşlar A N e, tabi D'de neydi? ondu. Onu dağıtırsam on N eksi on geliyor. yüz elli eklersem artı yüz kırk oluyor. Bu A N. Şimdi B N'i bulalım. B N de arkadaşlar A bir iki yüz kırk artı N eksi bir çarpı R. R burada eksi beş. Eksi beşi dağıtalım arkadaşlar. Eksi beş N artı beş gelir. iki yüz kırk eklersem o da iki yüz kırk beş yapar. Evet. Şimdi ne demiştim? Bunları birbirine eşitleyeceğim. Yani A N'i B N'i eşitliyorum arkadaşlar ve N'i buluyorum. Buradan on N artı yüz kırk eşittir eksi beş N artı iki yüz kırk beş. on beş N arkadaşlar yüz beş geliyor. N de oradan yedi. Demek ki arkadaşlar yedinci günde. Cevap Ceyhan. Evet arkadaşlar kırk birde ln x'e t derseniz şöyle t diyelim. O zaman bu ifade t eksi on iki bölü t eşittir dört şeklinde bir denklem oluşur. Buradan t kare eksi on iki eşittir dört t'dir. Yani t kare eksi dört t eksi on iki eşittir sıfır denklem oluşur arkadaşlar. Bunu çarpanlarına ayırdığınızda t eksi altıya t artı iki gelir. Çarpımları eksi on iki, toplamları eksi dört. T buradan altı ve eksi iki gelir. Şimdi arkadaşlar t ln x'ti. Ln x'i altı eşitleyin. X eşittir e üzeri altıdır. Ln x'i eksi iki eşitleyin. X eşittir e üzeri eksi iki olur. Yani çözüm kümemiz arkadaşlar e üzeri eksi iki ile e üzeri altı yani Denizli olduğu buradan görülür.
kırk ikide arkadaşlar şekil birde verilen A B C üçgeni biçimindeki karton parçası şekil ikideki gibi katlanınca A noktası B C kenarı üzerine e, denk geliyor diyor. Yani A üssü noktasına denk geliyor. Şekil ikideki B noktası ve C noktası A üssü noktası üstüne gelecek şekilde katlanınca şekil üçteki gibi dikdörtgen biçiminde bir zarf elde ediliyor diyor arkadaşlar. Buna göre arkadaşlar şekil birin çevresi kaç santimetredir diyor. Şimdi biz ne yapalım? Önce isterseniz A üssünü e, arkadaşlar hani soldan ve sağdan katlanmış diye eski haline getirelim. Yani B ve C noktalarını şöyle gösterelim. Bakın şurası B noktası, diğer taraf C noktası. Şimdi bunlar katlandığı için arkadaşlar bakın burada açıortayları unutmayın. Bakın şu şekilde açıortay, çünkü iki tane eş üçgen gelir. Ve buralar zaten dik. Burada ikizkenar üçgenler vardır. Mesela beş sayıysa beş sol taraf ikizkenar. Aynı şekilde dörde dört. Ve aynı şekilde de bu açıortaylar tabanda kenar ortay yapar. Yani mesela şurada üç, dört, beşi görelim. Dik kenar üç, hipotenüs beş, diğer dik kenar dört. Kenar ortay olacak demiştim. İkizkenar üçgende tepeden tabana dikme indi. Diğer tarafta dört. Aynı şekilde bakın dikdörtgenin diğer tarafı nedir? üç. Yap Pisagor'u, burayı kök yedi bulursun. Yine kenar ortay var demiştim. Diğer tarafta ne olur? Kök yedi olur. Orada ikizkenar üçgene dikkat edelim. Sonra A üssü noktasını arkadaşlar. Evet, A'ya tekrar eski haline katlayalım. Şu şekilde. Buradaki e, dikdörtgenin bu e, diğer kenar arkadaşlar e, nedir? Aslında e, tam orta nokta. Yani bu üçgende orta tabandır arkadaşlar. Yani e, şurayı iki eş parçaya bakın. Şu şekilde beş, beş olur. Aynı şekilde diğer taraf dörde dört olur. Neden derseniz A nereye geldi? A üstüne geldi. Değil mi? Katlandı. O zaman şu uzaklıklar arkadaşlar bakın. Şu gösterdiğim parçalar birbirine eşit olmaz mı? Ve burada A ile A üssü zaten birbirine nedir? Buradaki orta e, tabana göre nedir? Birbirine simetridir. O yüzden orta taban olduğu için arkadaşlar yan kenarları da ne yapacaktır? İki eş parçaya bölecektir. Yani beşe beş, dörde dört şeklinde olacaktır. Bizden ne istiyor? Şekil birin çevresi. Bir kenar on, diğer kenar sekiz, alt taraf sekiz artı iki kök yedi. Topla hepsini arkadaşlar ne geliyor? yirmi altı artı iki kök yedi geliyor. kırk üç arkadaşlar bir tarım arazisinde otuz metre çapında ve elli metre derinliğinde silindir şeklinde bir obruk oluşmuştur. Arazinin sahibi obrukta biriken yirmi beş metre derinliğindeki su birikintisini sulama amaçlı kullanmaya karar vermiştir. Bunun için obruğun otuz beş metre derinliğine su pompası hortumu uzatmıştır. Su arazisinin e, demiş normal şartlarda günde yüz elli metreküp suya ihtiyacı olduğu bilinmektedir diyor. Buna göre obruk içinde biriken su ile arazi kaç gün sulanabilir? Şimdi arkadaşlar bakın silindir şeklinde bir obruk düşünün. Şöyle.
Şimdi bunun taban yarıçapı arkadaşlar on beş. Çünkü çap otuz diyor. Şimdi yükseklik elli. Şöyle düşünün. Şu yükseklik elli verilmiş. Ancak dikkat edin, diyor ki yirmi beş metre derinliğinde su birikintisi varmış. Yani arkadaşlar su birikintisini tam yarısına kadar su birikintisi var. Ancak şimdi buradaki obrun içine otuz beş metre derinliğine su pompası hortumu atılıyor. Şimdi zaten yirmi beş, otuz beş metre atarsan sen bu ancak nereye kadar gelir? on metre daha gider. Ancak arkadaşlar on metreli yükseklikteki suyu sen oradan çekebilirsin. on metre yükseklikteki suyu çekebilirsin. Buna dikkat edelim. Şimdi yani bizim buradaki çekebileceğimiz suyun hacmi arkadaşlar taban alanı pi çarpı r kare, biliyorsunuz hacim taban alanı çarpı yüksekliktir silindirde. E, pi çarpı on beşin karesi çarpı yüksekliğimiz on. Burada on metre yükseklikteki suyu alabiliyoruz. Dikkat edin. Pompanın çünkü uzanabildiği derinlik otuz beş metre. E, zaten yirmi beş metresi boş. Üst tarafı düşünün. Tamam, sadece on metre kalıyor. Bunu da arkadaşlar yüz elliye bölersiniz. Çünkü günde yüz elli metreküp ne yapıyor? Suya ihtiyacı oluyor. Oradan cevabı bulmuş olursunuz. Pi yerine üç alın. Ve buradan sadeleştirmeyi yapın. yüz elli ile yukarıdaki yüz elliyi sadeleştirin. üç çarpı on beşten cevap kırk beş gelir. Yani kırk beş gün sulanabilir diyoruz. kırk dördüncü soruda arkadaşlar A B C dikdörtgeni demiş. Uzun kenarları iki eş parçaya, kısa kenarları ise dört eş parçaya bölünerek oluşturulan yukarıdaki taralı alanı demiş. Dikdörtgenin alanının oranı kaçtır? Şimdi arkadaşlar tam orta noktaları olduğu için şöyle şuralardan bölelim. Bakın dört eş parçaya bölünmüştü. Burada arkadaşlar dört solda dört de sağda tam sekiz tane dikdörtgen oluşturduk. Bakın taralı alan, şuradaki taralı alana S diyorum. Farklı bir renk alayım isterseniz. Şöyle S. Diğer tarafta S. Bakın burada tam kaç tane S geliyor? iki, dört, altı tane S geliyor. altı tane solda, altı tane de sağda. on iki S taralı alan. Şimdi o S'in bir tanesi arkadaşlar oradaki dikdörtgenin, yani mesela şu taradığım, dikkat edin, dikdörtgenin dörtte biridir. E bundan kaç tane var arkadaşlar? O zaman o dikdörtgen dört S yapıyor ya. Kaç tane var? dört sağda, dört de e, solda var. sekiz tane var. O zaman sekiz tane dört S var. Ne yapıyor? otuz iki S yapıyor tüm alan arkadaşlar. Sadeleştirmenizi yaptığınız zaman e, böl dörde üç bölü sekiz olduğunu, yani cevabın Denizli olduğunu buradan görebiliriz. kırk beşinci soru arkadaşlar. Y eşittir dokuz doğrusu üzerinde bir düz ayna yer almaktadır diyor. Düz aynada bir ışının gelme açısıyla yansıma açısı e, ölçüleri birbirine eşittir. Yani şu açıların ölçüleri birbirine eşit arkadaşlar. B noktasına ve A noktasından bakan, B noktasına A noktasından bakan bir göz C noktasını görebildiğine göre demiş.
C noktasının ordinatı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar hemen A noktasından bir dikme atın. Burada bir dik üçgen ve şurada bir dik üçgen olduğunu görün. Ve bu dik üçgenlerin birbirine benzer olduğunu görebilirsiniz. Şu açılar eşit zaten. Alfa alfa diyelim. Ee, diğer açıları doksan. O zaman üçüncü açıları zaten eşit olmak zorunda. Bu iki üçgen birbirine benzerdir arkadaşlar. Burada alfanın karşısına dikkat edin. dokuz. Diğer alfanın karşısını bilmiyoruz. Onu bulacağız. Şurada B noktasının dikkat edin apsisi kaç? dört. O zaman arkadaşlar şuradaki uzunluk dört birim. E, A noktasının apsisi on altı. O zaman e, diğer uzunluk şu uzunluk da on ikidir. Yani beta'nın karşısının birinde dört, birinde arkadaşlar on iki olduğunu görüyorsunuz. O halde buradaki benzerlik oranı arkadaşlar bir bölü üçtür. Yani şuraya x dersem dördün on iki oranı arkadaşlar beta'nın karşısındakiler. Alfanın karşısı x'in diğer tarafta dokuz oranı. X'in buradan üç olduğunu görebiliyoruz. X üç ise şu uzunluğun tamamı arkadaşlar dokuz değil miydi? O zaman C noktasının ordinatı ne gelir? Yani altı birim yukarıda olacağına göre sıfırdan. O zaman arkadaşlar C noktasının ordinatı altı gelir. Yani cevabımız Ceyhan.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayalım. Fikirleriniz, görüşleriniz bizim için önemli. Yorumlarla bu görüşlerinizi bildirin arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.